Bulunduğunuz illerde en çok şikayet konusu yabancılar. Yani sığınmacılar. Şunu gittiğiniz özellikle sınır illerinde görev yapan kadın arkadaşlarım, il başkanı arkadaşlarım. Gideceksiniz. Sınır namustur diye bir tabela var, göreceksiniz. Buraya bu siyasal iktidarın namusunu sorgulamaya geldim diyeceksiniz. Eğer hudut namustur diye burada yazıyorsa bu hudutlar neden yol geçen hanı? Neden milyonlarca insan elini kolunu sallayarak Türkiye'ye girebiliyor? Türkiye yol geçen hanı mı? Türkiye herkesin gelip at koşturduğu bir alan mıdır? Eğer bir siyasal iktidarın ahlaki ve siyasi meşruiyeti yoksa sınırları koruyamaz. Neden? Çünkü parasını veren geçiyor. Neden? Çünkü yolsuzluk artık meşru hale geldi. Namuslu insanın suçlandığı, yolsuzluk yapanın da el üstünde tutulduğu bir rejimi, bir düzeni yaşıyoruz şu anda. Ve siz bunları kadın olarak anlatmak zorundasınız. Bütün kadınları anlatmak zorundasınız. Anlatmazsanız olmaz. Güvenle an- anlatmalısınız. Güvenerek anlatmalısınız. Bilgiye dayalı anlatmalısınız. Kaç sığınmacının belli, geldiği belli zaten. Ama gizliyorlar, açıklamıyorlar. Kaçakların sayısını size hiç bilmiyoruz. Hiçbir sınırımız güvenli değil. Bir de altını çizeyim. Hiçbir sınırımız güvenli değil. Ve hiçbir sınırımızda da bu, bu sınırdan sığınmacı gelmez diye bir güvencemiz yok. Parasını veren gelir. Parasını veren gelir. Neden? Çünkü yolsuzluk meşrulaştıysa oradaki insan da ben enayiyim diyor. Ben de paramı alacağım diyor. En yukarıdaki köşeyi dönüyorsa e ben de köşeyi döneceğim diyor. En yukarıdaki yolsuzluk yapıyorsa e ben de yolsuzluk yaparım diyor. Ve yolsuzluk yapmayı, rüşvet almayı kendisine hak görmeye başlıyor. Bu nedir biliyor musunuz? Ahlaki çürümedir. Ahlaki çürümedir.